Şefkatli, sımsıcak bir kucak ve sevgi dolu, kocaman bir kalp.
Sonsuz sevgi, sonsuz güven ve sonsuz temizlik.
Sihirli bir el, karşılıksız sevgi.
Her fırtınadan sonra yanaşacağım en güvenli liman.
Tek başına hem anne hem baba olabilmek, güçlü bir kadın olmak.
Annem, kızım ve aramızdaki karşılıksız saf sevgi.
Şefkat, emek, doğa.
Sonsuz fedakarlık ve en yakın arkadaşım.
Her koşulda en güzel, en güçlü destekçi.
Hayattaki en büyük desteğim. Bir de yaprak sarma.
Bir süper kahramana duyulan kucak dolusu özlem.
Dünyadaki en kıymetli varlığım.
En meşhur tariflerindeki ölçüyü hep canım göz kararı işte diye veren tatlı rakibim.
Ne o öyle? Yakan bağrın açık. Bak şimdi geliyor kafana terlik.
İçine atlet giydin mi sen?
Oğlum, üşürsün öyle.
Çok zayıflamışsın anneciğim, yanakların çökmüş.
Çorapları nerede koyduysan oradadır.
Terli terli su içme.
Nefis taze fasulyesi.
Sevgi, şefkat, Mayko diye seslenmek.
Yanımdaysa evimde hissetmek.
Karşılıksız ve tükenmez saf sevgidir.
Gönülden olması, keyifli olması, her zaman yanımızda olması.
Benim için annem, kalbimi ısıtan sıcacık bir gülümseme demek.
Sonsuz fedakarlık gösteren en kıymetlim.
Huzurlu ve sımsıcak hissetmek.
Çok sevmek, çok sevilmektir.
Fırtınalı anlarda sığındığım liman.
İyi ve kötü günümde hep yanımda olan.
Ne kadar yaş alsan da seni hep bebeği gibi gören.
Hiç bitmeyen bir oyun arkadaşlığı.
Sonsuz sevgi.
Kaç yaşında olursak olalım hep çocuk kalmak.
Karşılıksız sevgi. Bitmeyen enerji.
Sevgi.
Güven. Hayat.
Kucak dolusu sevgi.
Akan sular durur.
Cennet kapısı.
Huzur.
Vestel İnsan Kaynakları ekibi olarak tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyoruz.